Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber 14. mektubu okuyor olacağız. Bir gün ara verdik ama bugün sizlerle beraber artık kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle bir şey geliştirdik. Normalde Zoom toplantısı yapıyorduk ama artık istiyorum ki doğrudan YouTube'a yükleyelim ve sizler de YouTube'dan izliyor olun. Bugün 14. mektupta beden sevgisi üzerine konuşacağız. Yani vücudumuzu neden bu kadar önemsiyoruz? Önemsemeli miyiz? Bu işin yanında ruh nerede kalıyor? Onu konuşacağız. Mektubu okumaya başlayalım. Doğuştan bir beden sevgisi yerleşmiş damarlarımıza, kabul ediyorum diyor. Yani özellikle şimdi hep akademik yorum yapıyoruz ya. Yani akademisyenlikte yani beden sevgisi önemli midir? Ruh bilgisi önemli midir? Belki o dönemde bu tam ilintili olarak gösterilememişti ama hani güçlü bir beden ya da nasıl söyleyeyim antre edilmiş bir beden ruhun iyileşmesine yardımcı oluyor. Bu birçok makalede hem orijinal araştırmalarda hem de vaka raporlarında eğer hani spor fizyolojisi makalelerine bakarsanız çok rahatlıkla görebilirsiniz. Burada doğrudan abartılı bir iş yapmamamız adına söylediği bir söylem olarak kabul ediyorum. Ama bu demek değildir ki vücudumuzu terk edeceğiz. Yani onun iyileştirilmesine yönelik işler yapmayacağız. Bunu kabul etmiyorum. Antrenman yapmalıyız. Yani spor geliştirmeliyiz, spor yapmalıyız ama bunu abartmamalıyız diye de düşünüyorum. Bedenimizin koruyucusu da yine biz olmuşuz, doğru. Onu hoş tutmamız gerektiğini de inkar edecek değilim. Ama ona köle olmamız gerektiğini de kabul etmem. Bu cümlede de gördüğünüz gibi aslında neyi söylüyor? Köle olmamalıyız. Ama bedenimizin gerekliliklerini yerine getirmeliyiz arkadaşlar. Eğer konsantre bir şekilde işimizde iyi olmak istiyorsak, işimizde ilerlemek istiyorsak o zaman vücudumuzu antre etmeliyiz. Onun ruha iyi gelmesine yardımcı olması için ona da sportif faaliyetlerle bir beslenme sağlamamız gerekiyor. Bedenine köle olan, onun üstüne titreyen, her şeyi ona indirgeyen insan birçok şeyin kölesi olur. Maalesef öyle arkadaşlar. Bazen insanlar abartılı bir şekilde fitness yapıyorlar değil mi? Vücut geliştirmecisi oluyorlar. Ondan sonra bütün hayatlarını o yöne çeviriyorlar. Şimdi biz akademiden bahsediyoruz. İşte öğrencilikte iyi olmaktan bahsediyoruz. Eğer hayatını ona yönlendiren bir kişi olduğunuzu düşünün. O zaman ne olacak? Sağlığınıza zarar veriyor olacaksınız. Bakın bu bildiğim bir şey. Çok yakın bir arkadaşım da bu şekilde bir vücut geliştirmecisi oldu. Akademiyi bıraktı yani. Bunu kabul edemiyorum maalesef. Lütfen bedenine köle olan insanlardan olmayalım. Bedenimiz uğrunda yaşamak zorundaymışız gibi değil. Bedensiz yaşamayacakmış gibi davranmalıyız. Yani bedeni terk etmemeliyiz. Tabii ki bedenin gereklilikleri var, sportif faaliyetler var. Bunları yerine getirmeliyiz. Şu an buradaki her arkadaş şunu sormalı, bunu izleyen arkadaşlar. Sportif faaliyet olarak ne yapıyorum? Hiçbir şey yapmayan arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen sportif faaliyetlere bir an önce başlayın. Tempolu yürüyüş olabilir bu.
Bedava, ücretsiz. İlla bir deniz kenarında yürümeniz gerekmez. Bir yerden bir yere tempolu yürürsünüz. Bu da uygundur. İlla İstanbul'da ya da Ankara'da, İzmir'de, büyük şehirde olmanız gerekmez. Hatta yeşillik, Anadolu'nun bir şehrindeyseniz çok daha iyi olabilir bu sizin için. Size önerim lütfen tempolu yürüyüş bile olsa lütfen onu yapın. Ama yürürken müzik dinlemeyin bence. Yürürken vücudunuzu dinleyin. Yürürken bir konu üzerine düşünün. Fikir geliştirmeye çalışın. Aydınlandığınızı hissedeceksiniz. Bu benim tecrübelerle size olan önerimdir. Vücudu olan aşırı sevgimiz yüzünden korkular içinde yaşarız, endişelere boğuluruz, hakaretlere uğrarız. Bedenini aşırı seven kişi için şerefli bir şeyin değeri yoktur. Yani çok sinirli bu konuda. Hani bedenini aşırı sevmek gerçekten sıkıntılı, sinir bozucu bir durum. Ve özellikle hani zihinsel olarak iyi işler ortaya çıkaramayacağını düşünen kişiler maalesef bedenini ortaya koyarak etrafındaki insanları veya işte akademideki insanları etkilemeye çalışıyorlar. Bu sadece bizim ülkemizde değil, her ülkede aynı problem var. Biz en azından bunun bilincinde olalım arkadaşlar. Yani biz zaten böyle insanlar olmamayı istiyoruz. Böyle insanlar olmamayı talep ediyoruz. Ama etrafımızda böyle insanlar varsa da lütfen onlara karşı dikkatli olalım. Yani liyakati bırakmamamız gerekiyor. Bedene büyük bir titizlikle bakılsın, kabul. Yani tabii ki terk etmeyeceğiz. Pislik içinde olmayacak. Saç sakal karışmış, ne bileyim giysileri pis bir insan olmayı istemiyor zaten, değil mi? Ama akıl, onur, ant gerektirdiği zaman da bedeni alevlere atmakta tereddüt edilmesin diyor. Tabii o zamanlar yemin etmek çok önemli bir kavram. Artık bizim için hani yemin ederek konuşma diye bir şey yok. Ama aklı ve onuru lütfen terk etmeyelim diyor. Sizlere de az önceki önerdiğim şey buydu zaten. Bununla birlikte elimizden geldiğince sadece tehlikelerden değil, her türlü sıkıntıdan da koruyalım onu. Hep korkulacak şeylerden nasıl kaçınabileceğimizi düşünerek güvenli bir yere çekilelim. Şimdi burayı konuyu nereye getirdi beden sevgisinden? Korkuya getirdi arkadaşlar. Korku neydi? Korku umut hissederek, umutlanarak gelen bir şeydi. Akademide de bir iş yaptığımızda hemen başka bir işe geçmeliyiz. Bir önceki işten umutlanmamalıyız demiştik. Veya hani aradaki diyaloğu, sosyal mesafeyi, sosyal o ikili ilişkiyi akademiye sanki önemli bir işmiş gibi, önemli bir parametreymiş gibi yansıtmamalıyız. Bu sefer umut hissedersiniz, umutlanırsınız ve kötü hissedersiniz diyor, demiştik. Burada da korkulacak bir korku meselesine getirdi olayı. Diyor ki korkulacak şeyler yanılmıyorsam 3 türdür. 1. Yokluk, 2. Hastalık, 3. Güçlülerin zorbalığı. Şimdi tam olarak akademiye geldik arkadaşlar. Arkadaşlar, akademiye yeni başlamış olabilirsiniz. Proje makale yazmayı yeni öğrenmiş olabilirsiniz. Projeleriniz, makaleleriniz reddedilmiş olabilir. Revizyon gelmiştir, yine reddedilmiştir. Problem yok.
Yokluk sizi korkutmamalı. Siz yolunuza yine devam etmelisiniz. Bakın, doktora bitene kadar benim bir tane makalem vardı. Bana benzer onlarca araştırmacı var ve yollarına bir şekilde devam ettiler. Öğretim üyesi olduktan sonra çok başarılı olan arkadaşlarım var. Lütfen şu an elinizden geleni yapın ve yokluk içinde olsanız da korkmayın. Ben ne yapacağım? Hiç makalem yok. Özellikle tıp öğrencilerinde de var bu. Hani hiç araştırma yapmadan acaba yurt dışına gidebilir miyim? Bu tarz sorgulamalar oluyor. Ama imkanınız varsa o eğitimleri almalısınız. İmkanınız varsa kongreye gidip sunum yapmalısınız. Yani bu sefer yokluk, hani imkan olmasına rağmen yoklukta kalmak bu sizin hatanız olur. Ama imkanınız yoktur ve yokluktasınızdır. Yine korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Devam etmelisiniz. Elbet bir alıcınız olacak ve elbet o ilgili yere gelebiliyor olacaksınız. Yani o şansı yakalayacak buradaki herkes. Ben eminim. Hastalıktan diyor. Bunu geçiyorum. Üçüncüsü ise tam akademiye uygun. Güçlülerin zorbalığı arkadaşlar. Bakın, akademide sizden her zaman daha güçlü birileri olacak. Lobiler olacak. Daha yüksek mertebedeki farklı kavramlarla kendini güçlü hisseden insanlar olacak. Sizden ricam ve önerim onlara bulaşmayın. Onlara bulaşma ihtimaliniz olduğu anda profesyonelliğinizi koruyun. Eğer onlara dahil olursanız bu sefer ilerleyen dönemde başka bir güçlü ekip öne geldiğinde bu sefer siz ocu bucu şucu gibi tanımlanacaksınız ve maalesef hem şu an hissettiğiniz kısımda zorbalığa maruz kalacaksınız hem de bu güçlüler yıkıldığında, zayıfladığında yeni gelen güçlüler tarafından zorbalığa uğrayacaksınız. Ama hiçbir şeyci olursanız, yani hayatınıza bir politika katmazsanız, stratejist olursanız, stratejist olmak nedir? Seviyeli davranmak, akademide profesyonel davranmak. O zaman umuyorum ki korkulacak bir şey kalmayacaktır. Burada biz yokluğu ve güçlülerin zorbalığını değerlendirdik. Bu güçlülerin zorbalıktan ikincisi ise danışman hocanın zorbalık yapması ya da etraftaki diğer hocaların danışman hocayı sevmiyorsa size mobbing uygulaması. Ve bu durumda da daha önce değerlendirdiğimiz gibi elinizden geldiği müddetçe güçlü kalmaya çalışmalısınız. İşte daha dün arkadaşımla konuşuyoruz. Bütün bölüm bir tane asistanın üzerine oyun oynuyorlar. Sürekli işte soruşturma açıyorlar ve sonrasında attırmaya kalkmışlar ve onu okuldan uzaklaştırmışlar. O mahkemeye vermiş, mahkemeyle geri gelmiş, bir daha delil toplamışlar. Bir daha mahkemeye vermiş bu ilgili kişi. Yani güçlülerin zorbalığı maalesef her yerde var. Biz elimizden geldiğince bununla uğraşacağız ama şunu yapmalıyız. Uzak durmak. Profesyonelliği korumamak. Düşmanca davranmamak. Hatırlarsanız bir önceki mektupta ne diyordu? Güçlülerle savaşacak bir enerjim yok diyor. Gereksiz bir enerji. Yani ben onlara savaş açacak kadar kendimi kaybetmedim diyor. Bu çok önemli bir kavram. Bütün bunların içinde Bizi en çok sarsanı bir başkasının gücüne bağlı olan korkudur. Yani eğer siz o güçlü dediğimiz kısma bağlı kalırsanız bu sefer ne olacak arkadaşlar? Yine problem yaşayacaksınız. Çünkü oraya bağlanmış oluyorsunuz artık. O ne derse onun hareketini devam ettirmiş oluyorsunuz ve muhtemelen gönülsüz yapıyorsunuz. Böyle olduğu için de şu an günümüz konusu olan mobbing konusuna gidiyor. Bu sadece akademide yok. Yani her meslekte var bence. Tek yapmamız gereken bence profesyonel olmak. Yani iş hayatınızda profesyonel olursanız, dostlarınızı güzel seçerseniz, sizi uyaran bir sistem olursa o zaman ne korkulacak bir şey olur ne de güçlülerin zorbalığına maruz kalırsınız diyoruz arkadaşlar. Sonra örnekler vermiş. Korkunun büyük gürültülerle, patırtılarla gelebileceğini söylüyor. Sözünü ettiğim doğal felaketler, yoksulluk ve hastalıklar gözlerimize, kulaklarımıza sinsice sokularak dehşet saçmazlar diyor. Öteki tür felaketin bir alayişi vardır. Yani bir geliş şekli vardır. Ama biz böyle güçlünün zorbalığını alenen görürüz diyor. Açık açık zaten ortaya çıkarırlar değil mi? Güçlü zaten gücüne güveniyor ve size mobbingi alenen yapıyor. Yani şu an farklı farklı fakültelere aklıma şu an hücum ediyor. Farklı farklı fakültelerde biliyoruz ki mobbinge uğrayan asistanlar var. Mobbinge uğrayan yeni işte doktor öğretim üyeleri var. İşte doçentliklerinde problem çıkıyor ya da profesör kadrolarında problem çıkıyor. Proje yazıyorlar, projeleri kabul edilmiyor. Bu tarz durumlar her yerde var. Biz mücadelemize devam edeceğiz arkadaşlar. Cesaretimizi kıran, bizi esir eden nedenler arasında sergilenecek bir şeyi olanlar en büyük etkiyi yaratırlar. Tekrar söylüyorum. Cesaretimizi kırdı, bizi esir etti ve en büyük etkiyi onlar yaratır. Çünkü artık cesaretimiz yoksa korkumuz vardır. Korku da maalesef hiçbir şey yapamadığımız için bizi esaret altına alıyorlar. Bakın bu insanlar güçleriyle sizi esaret altına almak isterler. Dört bir yandan sizi çevirirler ve ondan sonra kımıldayamamanızı isterler. Çözüm bulacaksınız. Şu an çaresiz olup bu videoyu izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Şu felaketlere de üstte saydıklarım kadar zor dayanılır. Açlık, susuzluğu demek istiyorum diyor. İç organlardaki yaraları, içimizi kasıp kavuran ateşi söylemek istiyorum. Yani buna baktığınızda özellikle şu kadrosuz çalışan insanlar var. Yani ben işte İstanbul Üniversitesi'ne girdiğimde orada vardı. Çok başarılı olmalarına rağmen kadrosuz çalışan lisansüstü işte ablalar vardı orada. Büyük araştırmacılar yurt dışına gidip gelmiş. Onlar mesela çok problem yaşadılar zamanında. Kadro da gelmedi. YÖK'ten kadro çıkmadı vesaire. O dönem işte fizik, kimya, biyoloji bölümlerine kadro verilmiyordu. Çok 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 zorluk yaşadılar. Yani benim de mesela biyofiziğe geçme sebeplerinden biri bu. Hani kadro olmaması. Hani bir daha baştan alan değiştirdik, bir daha çok kitaplar okuduk. Yani yolumuzu değiştirdik. Neden? Çünkü açlığa, susuzluğa, bu felaketlere dayanamayacağımızı düşündük. Ama şu an gayet güzel gidiyor.
Aşağıya doğru geliyorum. Şunu söyleyecek. Bilge güçlülerin öfkesini hiç körüklemeyecek arkadaşlar. Dünkü mektupta da söylemiştim, bugün de söylüyor. Bilge güçlülerin öfkesini körüklerse aptaldır zaten, bilge değildir. Öfkeyi ne yapacak? Eğilerek atlatacak. Gemircinin kasırgayı atlattığı gibi. Bakın güçlüleri öfkelendirmeyin. Güçlülere yalakalık da yapmayın. Bugünün özeti o. Güçlüleri ne öfkelendirin ne de yalakalık yapın arkadaşlar. Dengeli bir strateji izleyeceksiniz. Çünkü yarın öbür gün o güçlü zayıfladığında bu sefer sen onun adamıydın, sen bunun adamıydın meselesine girmemeniz gerekiyor. Akademide bu var. Sen kimcisin var. Yani illa dini, siyasi bir şey düşünmeyin. Yani hiçbir siyasi veya dini kimliği olmamasına rağmen eğer o kişi güçlüyse bu taraftaki başka bir güçlü onunla böyle savaş haline giriyor. Siz bucu veya bucu olmamalısınız arkadaşlar. Çok tehlikeli. Profesyonel olacaksınız. Bu hocanın öğrencisiyseniz bu hocayı da gördüğünüzde merhaba hocam nasılsınız umarım iyisinizdir falan demeniz gerekiyor. Dengeyi korumak adına. Burada örnekler vermiş. Bilge buradaki örneklerin aynısını yapar. Zarar verecek güçlülerden sakınır. Ama sakınıyormuş gibi görünmek de istemez. Ne dedim? Siz bunun öğrencisiyseniz, yani bu güçlünün yanındaysanız burada da başka bir güçlü var. Bundan sakınmanız gerekiyor. Evet, bir kavga varsa. Ama sakınırken şunu yapmalısınız. Merhaba hocam. Nasılsınız hocam? Ya da hoca bir şey istediğinde küçük bir şeyse ona yardımcı olmak. En azından bir korkunuz olmadığını, sakınmanıza ihtiyaç bir durum olmadığını göstermeniz gerekiyor. Bundan kaçınmak çok stratejik, akıllıca bir davranış. Bakın şu iki kısım bence bu mektubun en önemli yerleri. Kurtuluşun bir yolda nedir diyor? Açık açık o güçlüye saldırmamaktan geçer. Yarın öbür gün sizler de büyük güçlü isimler olduğunuzda size önerim başka bir güçlüye saldırmamanız. Zayıfsınız, bir güçlüyle mücadele etmeniz gerekiyor. Ona saldırmayın. Bırakın güçlü elinden geleni yapsın ama siz arka planda stratejik davranarak kendinizi korumaya almanız gerekiyor. Size yardımcı olacak başka, başka güçlüler bulmanız gerekiyor. Bu akademide gerçekten böyle. Yani tabii ki şucu bucu denmemesi gerekiyor. Evet, ama sizi uzaktan da olsa seven, sizi uzaktan da olsa destekleyen bazı güçlülere ihtiyacınız var. Bunu ancak çok başarılı olarak sağlayabilirsiniz veya güzel bir karakter ortaya koyarak sağlayabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Bugünkü mektubu ben çok sevdim yani, onu söyleyeyim. Halktan nasıl soyutlanabileceğimizi iyice araştırmamız gerekecek diyor. Yani halktan farklılığa geçti şu an, başka bir konuya geçti gibi. Önce onunla aynı şeylere can atmamalıyız. Yani bir kere halktan birinin can attığı bir şey. İşte her gün her gün hadi futbol maçı izlemeye gidelim. Hadi futbol maçı izlemeye gidelim. Çok basit bir örnek. Yani sen eğer bir bilge olma yolunda adaysan her gün maç izlemeye gidemezsin.
Belki ayda bir gitmen gerekir. Her gün her gün her gün her gün futbol maçına işte gidiş, izleyiş, dönüş 4 saat. 4 saat verilmez arkadaşlar. Hadi haftada bir vermiş ol ama diğer türlü maalesef problemli bir durum ortaya çıkar. Bilgi olma yolunda sendelemiş olursun. Ben bile hani son dönemde işte tenis oynuyorum falan üst üste üst üste. Bunlar biraz beni sendeletti yani, örseledi. Yaz olmasıyla alakalı dengeli olduğunu düşünüyorum ama burada aynı şeylere can atmamalıyız. Büyük bir çıkar avcısının isteyebileceği hiçbir şeye sahip olmayalım. Çıkar ilişkilerini dostluk üzerine olan mektupta okumuştuk hatırlarsanız. Dostlukta çıkar ilişkisi olmaz. Eğer bir şeye sahip olmak istediğiniz durum çıkar avcılarının istediğiyle aynı şeyse o zaman bu olmaz diyor. Buna da dikkat etmek gerekir. Çok çok farklı bir yaklaşım bence. Yani hırsla istenen bir duruma eğer hani sahip olma açısından siz de hırs gösteriyorsanız bu olmaz diyor. Kaçınılacak 3 önemli şey var. Akademisyenin de en önemli karakteri olmalı bence. Nefret. Arkadaşlar hiç kimseden nefret etmiyorum. Bakın onlarca insan var arkadaşım olan. 4-5 tane de düşman diyeceğim mertebede insan var. Kesinlikle nefret etmiyorum. Ellerinden geleni yapıyorlar. Hiç problem değil. Nefret etmeyeceğiz. Kesinlikle hiç kimseyi kıskanmayacağız. Bakın önceki mektuplarda da söyledik arkadaşlar. Kıskançlık size zarar verir. Kıskanmayın. Tebrik edin. Elinize sağlık deyin. Hediye almanız gerekiyorsa küçük bir hediye alın. Yani tebriği göstermek adına. İşte doçent oldu diyelim arkadaşınız. Bir çiçek gönderin yakın arkadaşınızsa. Tebrik edin. Tebrik etmekten hiçbir zarar gelmez arkadaşlar. Bakın o da bir güçlü oluyor değil mi? O da çalışıyor kendi şeyinde. Tebrik etmeniz gerekir. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ekstra kafanızın içinde dönmesin. Nasıl olur? Nasıl yapar? Size zarar verir zaten bu. Üçüncüsü ise en önemlisi hiç kimseyi küçümsemeyeceğiz arkadaşlar. Yani listedeki en alttaki o çalışanla en üstteki kişi arasında merhaba deme şeklinizde problem olmamalı. Fark olmamalı. Merhaba diyeceksiniz. Eğer muhabbetiniz varsa nasıl gidiyor? İhtiyacın var mı? Alt mertebedeki insanlardan bahsediyorum. Akademisyenlikte ise maalesef bu küçümseme, yaşınız küçükse mesela akademisyen ve yaşınız küçükse o daha küçük. Akademisyen ve yaşınız küçük, tecrübeniz 2-3 yıllık ama hoca orada 25 yıllık. Bu sefer o kim ki bunu yapıyor mesela? Bu çok oluyor. Ya da siz yeni girdiniz, hemen sizin bir tık üstünüzdeki yüksek lisans veya doktor öğrencileri sen kimsin, sen ne biliyorsun, sen makale okumamışsındır. Böyle bir hem itham hem küçümseme. Bunu sizin yıkmanız gerekiyor. Mektubu okuyacak kişilere söylüyorum. Bakın bugünkü mektup çok önemli, kıymetli bilgiler veriyor. Nefret etmeyeceğiz, kıskançlık duymayacağız, küçümsemeyeceğiz arkadaşlar. Bırakın selamınızı almasın. Yani selam veriyorsunuz küçümsememek adına.
Ama selamınızı almıyor. Bir şey söylüyorsunuz ters diyor. Problem yok. Siz çizginizi bozmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü dengeli bir mizaç edinmemiz gerekiyor. Ama Seneca'nın da dediği gibi dengeli bir mizaç edinmek o kadar zor ki. Yani sizden nefret edenler var, sizin nefret etmemeniz gerekiyor. Sizden kıskananlar olacak, sizin kıskançlık duymamanız gerekiyor. Sizi küçümseyenler olacak veya geçmişte sizi küçümsemişler. Siz yeni nesille ilişki kurduğunuzda küçümsememeniz gerektiğini biliyorsunuz. Bu biraz sıkıntılı bir durum. Özellikle farklı bir fakülteye gidiyorum derse mesela. Oranın asistanlarının öğrencilere davranışı o kadar kötü ki. Onu görüyorum. Yani fakültenin adını vermeyeyim. Küçümsemeyle davranışlar, işte hoyt oturun yerinize, işte sınav başlıyor falan. Yani ben orada mesela dersin hocası olarak hiçbir şey demiyorum. Gayet kibar davranırken oradaki asistanların öğrencilere böyle sanki, yani örnek vermeyeyim de hani böyle çok küçük bir şeymiş gibi, hiçbir şeylermiş gibi davranmaları beni açıkçası rahatsız etmişti. Sizler yarın öbür gün asistan olacaksınız. Çok kibar olmanız gerekir. Yani akademisyenlik kibarlığın bir getirisi olmalı. Bu dengeli mizaçla, yani aşırı kibarlığa, işte aşırı yükseltmeye de gerek yok. O dengeyi sağlamak gerekiyor. Felsefenin öneminden bahsediyor. Bütün sanatların üzerindedir diyor. En değersiz insanlar bile saygı gösterir diyor. Yani felsefeye devam etmeliyiz. Felsefe okumalarına devam etmeliyiz. Değersiz insanlar bile olsa, saygısızlar bile olsa, cahiller bile olsa size bir yerde bir şekilde saygı gösterecektir diyor. Burada farklı farklı örnekler var. Örnekleri geçiyorum. Bilgeye devlet yönetiminin verilmesi. Ben şahsi fikrim, bilgeye kesinlikle devlet yönetiminin verilmesi taraftarıyım. Ama bunu ilk mektupta söylemiştim hatırlarsanız. Bilgeye devlet yönetimi verilmese bile ne yapılması gerekir? Devlet yönetimine bir bilge eklenmeli. İbrahim Kalın şu anda mesela, değil mi? Yönetimde danışmanlık yapıyor. Kendisi çok büyük bir felsefeci. Kitaplarını da okuyorum. İşte YouTube'dan videolarını da izliyorum. Bir bakın ne söylüyor mesela. Bu benim bir önerimdir size. Devlet yönetimine verilip verilmemesini ileride konuşacağız diyor. Ben şimdiden söylemiş oldum. Bilge her konuda işin sonucuna değil niyete bakar. Bakın akademide mutlu olmak istiyorsanız, ileride çok yukarılara çıkacaksınız, çok iyi hocalar olacaksınız. Arkadaşlar sonuca doğru gitmeyin. Özellikle öğrencilerinize davranışta niyetine bakın. Size kurduğu cümlelere bakın. Yaptığı hareketlere bakın. Gözlerine bakın. Eğer gerçekten niyeti iyiyse bir şans daha verin. Ama kötü niyetli, kötü bir insan, karakteri kötü ama işleri çok iyi yapıyor. Hayır. Böyle birine izin vermemelisiniz. Bu benim şahsi fikrim. Seneca da bunu destekliyor. Daha doğrusu ben Seneca'dan yola çıkarak hani kendimi bu yönde geliştirdim. Her konuda işin sonucuna değil, niyete bakar. Tamam mı? Niyete bakmalıyız arkadaşlar.
Örnekler var. Zenginlikle alakalı bir şey söylüyor. Zenginliklere hiç ihtiyaç duymayan insan onlardan en iyi şekilde yararlanmasını biliyor demektir. Akademiyi düşünelim. Onlarca makale yapan bir laboratuvar olsun. Siz bir iki tane makale yapabiliyorsunuz. O laboratuvarın makalelerini okuyarak, illa yan yana olması gerekmez. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir laboratuvar gibi düşünün. O makaleleri okuyarak en azından nerede eksik yaptığınızı görebilirsiniz. Hem yazım şekli olarak hem metodoloji olarak. Nerede eksiyiz? Hipotez olarak mı eksiyiz? Metot olarak mı eksiyiz? Sonuçlar mı yanlış, eksik? Figürleri yanlış mı çiziyoruz? Referans olarak kimi gösteriyoruz? Zengince çok iyi dergilerde, yüksek etki faktörlü dergilerde makale yapmış bir insan topluluğuna bakacaksınız ve siz neredesiniz ona bakacaksınız. Oraya öyküneceksiniz hırslanmadan, azimle bir gün oralara geleceğinizi hayal ederek ama o hayal içinde çalışarak oralara bir şekilde yerleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Yoksa sen zenginliği gereksinim olarak düşünürsen, daha hiçbir şeyken, fakirken bu sefer zenginlik uğruna ne yapacaksın? Hep korku içinde olacaksın. Hep korkuyor olacaksın. Acaba gelemez miyim? İşte benim Harvard'a gitmem gerekiyor, MIT'ye gitmem gerekiyor. Tamam da şu an daha birinci sınıfsın yani. Bir dur bakalım. Bir kitaplar oku, bir makale oku, bir proje, küçük bir öğrenci projesi yap. Kongreye git. Önce bir Türk kongresine git, sonra uluslararası kongreye git. Yani bir görelim seni sahnede, değil mi? Yoksa zenginlik hayalleri kurarak psikolojine de zarar verirsin yani. Bu sefer zenginliğini arttırmayı düşüneyim derken, eğer zenginse bir de o var. Onu kullanmak hiç gelmez aklına. Hem cimri insandan bahsediyor hem de biraz daha kazanayım, biraz daha kazanayım hırsı olandan bahsediyor. Çünkü bu sefer ne olacak arkadaşlar? Hesap kitap peşine düşecek. Dur şundan da makale yapalım. Şuna da bakalım. Hiç keyfi yok mesela. Yani biz hadi ekip olarak ilk 1-2 yıl bunu yaptık. 2020-2021'de. Çünkü hem pandemiydi hem de artık birazcık kendimizi göstermemiz gerekiyordu. Ama şu an biraz daha ferahladık. Ekipteki hocalarımız da doçent olunca hesap kitabı biraz bıraktık. Çünkü hesap kitap yapan insan artık bir efendi değil de sanki bir kahyaymış gibi, hesap kitap kahyasıymış gibi bir duruma geçer diyor. Burada üç farklı durumdan konuştuk arkadaşlar. Birincisi neydi? Birincisi zenginlik meselesi. Zenginlikten faydalanma. Yani illa zengin olmamız gerekmez. Ondan faydalanmamız gerektiğine. İkincisi neydi arkadaşlar? Bilgenin devlet yönetimine geçip geçmemesi. Değil mi? Her konuda niyete bakılması. İnsanın niyetli olup yani niyetinin ne olduğuna bakmak gerektiğinden söyledi. Üçüncüsü ise bence En önemlisi girişte olan felaketlere karşı duruş sergilemek. Felaketlere karşı duruş sergilerken önemli olanın ruh olduğunu bilmeliyiz. Ama bu ruhu bilirken de bedenimize dikkat etmeliyiz. Yani bedenimize gerektiği kadar dikkat etmeliyiz. Yoksa bedeni en önemli unsur olarak gören bir bilge adayı maalesef bedeninin kölesi olarak hiçbir şekilde gelişim gösteremez diyor. Bugünkü mektup bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.